Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü vatandaşların sağlığını korumaya yönelik yaptığı denetimle sahur vakti fırın ve marketleri denetledi.
Zabıta Müdürlüğü huzurun ve güvenin kalbi Haliliye sloganıyla halk sağlığını korumaya yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla halkın sağlığı için denetimleri sürdüren ekipler Ramazan ayıyla birlikte artırdığı denetimlerine devam ediyor. İlçe sınırlarında periyodik olarak iftar öncesi ve sahur vakti denetimlerini aralıksız sürdüren zabıta ekipleri, vatandaşların yoğunlukla alışveriş yaptığı işletmeleri bir bir inceli, inceliyor. Başta hijyen ve temizlik kontrolleri olmak üzere gıda ürünlerinde vatandaşın sağlığını tehdit edecek koşullarda olmaması için denetleniyor. Bu kapsamda çalışmalarına sahur vakti işlek noktalarda yaptıkları denetimlerle devam eden zabıta ekipleri market ve fırınları denetledi.
Hani içinde bazı tarihler farklı geldiği gibi.
Pide fırınlarını denetleyen ekipler kaliteli üretim yapılması ve vatandaşlara daha sağlıklı hizmet verilmesi yönünde işletmelere uyarılarda bulundu. Tarihlerini kontrol eden ekipler kasadaki fiyatları karşılaştırarak vatandaşların mağdur edilmemesi yönünde işletmelere uyarılarda bulundu. Yapılan denetim esnasında olumsuzluğa rastlanmayan zabıta ekipleri işletme sahiplerine teşekkür ederken kurallara uymayan iş yerleri hakkında ise yasal işlem başlatacaklarını belirtti. Öte yandan Zabıta Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada ise dört yüz kırk dört yirmi iki altmış üç numaralı iletişim merkezine gelen şikayetler dahilinde denetimlerin süreceği kaydedildi.